kanallar sıfır kaşlar hep çizik anlayacağın hırsız biri b halledeceğim boş yapma bunları yapmam aldı beş dakika kulavlar oldu bak tiki taka ekibim kaldıramaz iş şaka ye yeah, yeah. işleri koyup geçiyorlar Bak anne beni dinliyorlar Yukarıdan torpilim var ama genelde insanlar yetenek diyorlar Ben ben, ben susarım konuşur 9 milimetre Sizinle takılamamak o harbiden yüksekte Hepsini vurdum tak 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 valla tek tek Hepsine sıra gelecek otur karanı bekle ben, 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 susarım konuşur 9 milimetre Sizinle takılamam ama o harbiden <laughs> yüksekte Hepsini vurdum tak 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 Valla tek tek Hepsine sıra gelecek Otur sıranı bekle Çok çok çok, çok, çok hızlıydım artık yoruldum ye yeah, Harbiden sana kuruldu O atın peşinden koşayım istiyor Koşmak istesem yarışı olurdu <laughs> Abişim tamam sakin ol Bak harbiden yanlış anladın Ara üstümü şey bulamazsın Çünkü ben hepsini sakladım Eskisi değilim daha iyiyim Yapayım müziğimi rahat edeyim Herkese selamın aleyküm ben Akop Piyasanızın yeni sahibiyim Un Unutmam hiçbir şey tutarım kin Var beynimin içinde Alaaddin bir, bir anda patladı çekildi pim Duyanlar diyorlar bu çocuk kim? Ben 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 susarım konuşur 9 milimetre Sizinle takılamam Ako harbiden yüksekte Hepsini vurdum tak tak Valla tektir Hepsine tak, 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 sıra gelecek Otur benim. sıranı bekle ben, ben, ben susarım konuşur dokuz milyon metre Sizinle takılamamak o harbiden tak, yüksektir da. Hepsini vurdum tak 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 Valla tektir Hepsine sıra gelecek Otur sıranı bekle Piyasayı kaptım buldum anahtarını Vallahi yedireceğim sana o laflarını Bebeğim bir işim var Rahat ol yaptıracağız tırnakları Oynarım sizde top gibi Hatun üstü vermedim ilgimi Saçın kenarlar sıfır kaç Müzik anlayacağın biri Halledeceğim boş yapma Bunları yapmam aldı beş dakika Glovlar oldu bak tiki taka Ekibim kaldıramaz hiç şaka ye, yeah, ye, yeah. koyup geçiyorlar Bak anne beni dinliyorlar Yukarıda bu pilim var ama genelde insanlar yetenek diyorlar Ben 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 susarım konuşur 9 milimetre Sizinle takılamam ama kohar birden yüksekte Hepsini vurdum tak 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 Valla tek tek Hepsine sıra gelecek Otur sıranı bekle Ben susarım konuşun 9 milimetre Sizinle takılamam Ama kohar birden yüksekte Hepsini vurdum tak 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 Valla tek Hepsine sıra gelecek Otur sıranı bekle Yeah, harbiden sana kuruldu Bu peşinden koşayım istiyor Koşmak istesem yarış olurdu Abicim tamam sakin ol Bak harbiden yanlış anladın Ara üstüm hiçbir şey bulamazsın Çünkü ben hepsini sakladım Eskisi değilim daha iyiyim Yapayım müziğimi rahat edeyim Herkese selamın aleyküm ben Ako Piyasanızın yeni sahibiyim Unutmam hiçbir şey tutarım kin Var beynimin içinde Alaaddin Pip, Bir anda patladı çekildi pim Duyanlar diyorlar bu çocuk kim? Ben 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 susadım, konuşur 9 milimetre Sizinle takılamam Mako harbiden yüksekte Hepsini vurdum tak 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 Valla tek Hepsine sıra gelecek Otur sıranı bekle Ben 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 Rahat ol yaptıracağız tırnakların Oynarım sizde nap gibi Hatun istedi vermedim ilgimi Saçın kenarlar sıfır kaşlar hep çizik Anlayacağınlar Halledeceğim boş yapma Bunları yapmam aldı 5 dakika Kulavlar oldu bak dikit taka Ekibim kaldıramaz iş şaka yeah. İşleri koyup geçiyorlar Bak anne beni dinliyorlar Yukarıdan torpilim var ama genelde insanlar yetenek diyorlar Ben, ben, ben susarım konuşur 9 milimetre Sizinle takılamamak o harbiden yüksekte Hepsini vurdum tak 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 valla Hepsine sıra gelecek otur sıranı bekle Ben, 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 ben susarım konuşur 9 milimetre Sizinle takılamamak o harbiden yüksekte istesem yanlış olurdu Abicim tamam sakin Ben yanlış buldum Ara üstüm hiçbir şey bulamadım. Çünkü ben hepsini sakladım Benim şey <laughs> Yapayım edin Herkese selamın aleyküm alako yeni sahibi hiçbir şey tutarım ki Var beynimin içinde hala Bir patladı çekildi pim, pim, pim Duyanlar diyorlar bu çocuk kim ben, ben susarım konuşur 9 milimetre Sizinle takılamam ama o harbiden yüksekte Hepsini vurdum tak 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 Vallahi tek tek Hepsine sıra gelecek Otur sıranı bekle Ben, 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 ben susarım konuşur 9 milimetre Sizinle takılamam ama o harbiden yüksekte Hepsini vurdum tak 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 Vallahi tek tek Hepsine sıra gelecek Otur sıranı bekle <laughs> Piyosayı kaptım, buzdum anahtarını Vallaha yedireceğim sana ulan Bebeğim şu an bir işim var Rahat ol, yaptıracağız tırnaklar Oynarım sizde top gibi Hatun istedi, vermedim ilgimi Saçın kenarlar sıfır, kaşlar hep çizik Anlayacağın hırsız biri ba -ba -ba Halledeceğim boş yapma Bunları yapmam oldu beş oldu bak iki dakika Ekinim kaldıramaz hiç şaka Geçtim yeah, yeah, yeah. geçiyorlar <laughs> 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 Bak anne beni dinliyorlar Yukarıda torpilim arama ama genelde insanlar yetenek diyorlar Ben, ben susarım, konuşur 9 milimetre Sizinle takılamamak o harbiden yüksekte çok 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 hızlıydım Artık yoruldum ya, Harbiden sana kuruldu O atın peşinden koşayım istiyor Koşmak istesem yarış olurdu Abicim tamam sakin ol Bak harbiden yanlış anladın Para üstüm hiçbir şey bulamazsın Çünkü ben hepsini sakladım Eskisi değilim daha iyi Yapayım müziği daha Herkese selamın aleyküm Ana kopyasanızın yeni sahibi Unutmam hiçbir şey tutarım kin Var beynimin içinde Alaaddin Bim bir anda patladı çekildi pim Duyanlar diyorlar bu çocuk kim? ben, ben, ben susarım konuşur 9 milimetre Sizinle takılamam o harbiden yüksekte Hepsini vurdum tak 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 Valla tek, tek Hepsine sıra gelecek Otur sıranı bekle ben, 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 ben susarım konuşur 9 milimetre Sizinle takılamam o harbiden yüksekte Hepsini vurdum tak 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 Valla tek, tek. Hepsine sıra gelecek Otur sıranı bekle Ha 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 い「トップコップトップコップトップコップ」<music> Boy boy. Oynarım sizde top gibi Hatun istedi vermedim ilgimi kanallar sıfır kaşlar hep çizik Anlayıcağlar Halledeceğim bu yapma Bunları yapmam aldı oldu iki dakika Ekibim kaldıramaz hiç şaka yeah, yeah, yeah. İşleri koyup geçiyorlar Bak anne beni dinliyorlar Yukarıdan torpilim var ama genelde insanlar yetenek diyorlar ben, ben, ben susarım konuşur 9 mm Sizinle takılamam ako harbiden yüksek Hepsini vurdum Valla tek tek Hepsine sıra gelecek Otur sıranı bekle <laughs> Ben neden susun